Evet. Kontrol, evet. İyi, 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 iyi. Evet. Al geri, al geri, al geri. Evet, sayıyor çocuğum. Al, atamadım. Evet. İyi, hızlı bir şekilde. Hızlı. Hızlı, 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 hızlı. Evet. Evet, öncelikle hoş geldiniz Altınçağ Futbol Akademi'den herkese selamlar. Biz yaklaşık 3 senedir Futbol Akademisi ile çocuklarımıza hizmet veriyoruz. Tabii bu süreçte zaman zaman farklı hocalarımızla çalıştığımız dönemler de oldu. Şu anda iki tane genç kardeşimle beraber hizmet veriyoruz. Sağ olsun şehirlere çok güzel bir karşılık buldu. Şu anda kontenjanlarımızı doldurduk. Yaz futbol kursu için yeni kayıt alamıyoruz ama yine de biz çalışmaların en iyi şekilde olması için sınırlı bir sayıda kontenjanla aldık. Çocukların her an gelişimlerini takip etmek çok güzel. Yani her an çocuklardaki günden güne fark eden bir yetenek. Çünkü çocukların zaten genetiğinde futbol sevgisi olduğu için çok kısa sürede gelişimlerini görüyoruz. Tabii bu yaz kursundan sonra bizim 12 aylık kurslarımız da var. Orada biraz daha futbola yatkın 12, 11-12 yaş grubumuzda özellikle bu çocuklarla inşallah önümüzdeki senelerde liglere de katılacağız. Tabii önceliğimiz ve amacımız Muşspor'un akademisini kurup bu çocuklara kısa vadede hedef koydurmak. Çünkü çocukların tamamının aklında bir yerlere gitmek var. Yani bir an önce Muş'tan çıkıp bir yerlere gitmek var. Biz buna yıllardır karşıyız. Yani bu çocuklar kendi evinde, kendi okulunda, kendi mahallesinde yetişip kendi şehrinin takımını temsil etsin. Muşspor forması giysin, Muşspor eşofmanı giysin. Aidiyet oluşsun. Yani bunu ısrarla söyledik. 2 sene önce de söyledik. Bugün de söylüyoruz. Şu anda yeni bir oluşum var. Bu çocukların kurtulması için lütfen, yani evet tabii ki yarışmacı bir takımımız var. İlla ki yani bu takım şampiyonluk için mücadele edecek ama inanın altyapılara, akademilere, tesislere emek vermedikten sonra hepsi bir saman alevi gibi yanıp sönmesinden korkuyoruz. Onun için bu çocuklara en kısa sürede en az U15 ligini başlatacak şekilde akademi liglerinde bu çocukların diğer şehirlere gidip diğer arkadaşlarıyla, rakipleriyle oynayıp geleceği bir ortamı oluşturmamız lazım. Bu çocuklara Muş sevdasını, Muşspor, sarı beyaz sevdasını aşılamamız lazım. Burada bunu biz bireysel olarak anlatsak da gerçekten somut bir adım olmadığı için çok havada kalıyor yani tabiri caizse. İnşallah yeni gelen başkanımızla iyi bir oluşum olur. Bu çocuklara kısa vadede bir hedef bırakma şansımız bizim de olur.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Murat Başkan.
Evet, Hasan Gani.